Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeh Teri Galiyan'da Santanu Sen karakterini canlandıran Avinash Mishra kimdir? Gerçek adı Avinash Mishra. Mesleği oyuncu ve model. Boyu bir yetmiş üç, kilosu yetmiş kilogramdır. Doğum, doğum tarihi dokuz Aralık. Burcu Yay. Doğum yeri ise Patna, Bihar'dır. Eğitimi Kutsal Haç Okulu. Dini Hinduizm'dir. Hobileri film izlemek, dans etmek, şarkı söylemek, gitar çalmak, bisiklet sürmek ve yüzmektir. Medeni durumu bekar. Sevgilisi yok. Babası Ravi Mishra, annesi Sangeeta Mishra, kardeşi ise Kumar Mishra'dır. Oyuncunun bisiklet koleksiyonu mevcuttur. Oyuncu zaten oyuncu olma hayali kuruyordu. Bu yüzden eğitimini tamamladıktan sonra iki bin on altıda Mumbai'ye taşındı. Ayrıca üniversite eğitimini aldığı zamanlarda ticari reklamlarda da oynadı. Mumbai'ye taşınmadan önce birçok etkinlikte yer aldı. Oyuncu altı ay mücadele ettikten sonra ilk dizisi Setji'de rol aldı. Daha sonra birkaç kısa filmde yer aldı. Oyuncu sporu çok seviyor ve fitness aşığı. Hiçbir zaman sporunu aksatmaz. Çekimden dolayı geç zamanlarda gelse bile geldikten sonra mutlaka sporunu yaptığını belirtiyor. Oyuncu bir süre sonra oyunculuğunun yanında modellik yapmaya da başladı. Çeşitli batı dans formlarında eğitim aldı. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.